Victor'la beraber Paris'in o güzel sokaklarında beraber dolaşıyoruz. Bize araçlarla ilgili bir az önce bir bilgi verdi, onu size paylaşayım. E, zaman zaman araçların bozulduğunu, yolda kaldığını da söyledi ama içinde bulunduğumuz araç yolda kalmamış. E, onu özellikle belirtti. Tabii ki o dönemden bugüne bu araçların ayakta kalması bile aslında mucize. Şu anda bizim tur yaptığımız araçlar oldukça iyi kondisyonda. Günlük hayatta kullanabileceğiniz e, modda araçlar. Tabii ki bunların çok daha iyileri, çok daha bakımları da mevcut. Koleksiyonerler tarafından toplanıyor bu araçlar.
Şu an bu kullandığımız, içinde olduğumuz araç, e, görmüş olduğunuz gibi o dönemin tüm özelliklerini ve donanımlarını üzerinde taşıyor. Şurada bir detay var, hemen onu göstereyim. Tabii bu o dönemde yoktu biliyorsunuz. U S B ve çakmak girişleri bunu sonradan monte etmişler ihtiyaç doğrultusunda.
Yeni bir platformda üretiliyor. Elektrikli araçlara özel bir platform bu. Aracı çift renk almak mümkün. Gördüğünüz gibi tavan koyu renk, gövde rengi farklı olabiliyor. Biraz da içine bakalım hemen. Evet, içeride de yeni bir direksiyon, yeni bir gösterge paneli. Özellikle Blade adını verdikleri bu göstergeler işlevsel tüm verileri veriyor ama güvenlikten de feragat etmiyor. Koltuklarda Chocolate Bar adını verdikleri o çikolata parçalarını andırıyor. Aynı o desende yapılmış, geçmişe gönderme yapıyor. Çift renkle tasarlanmış oldukça ergonomik koltuklar. Konfordan ödün vermemiş. Tabii ki süspansiyonlar da yine aynı şekilde. O da çok önemli. Bu araçta dikkat ettikleri detayların başında geliyor süspansiyonlar. Aracın hem ekonomik olması, hem konforlu olması, hem verimli olması ve tabii ki çok iyi bir fiyatla sunulması üzerine çokça çalışmışlar. Evet, arka tarafa geldiğimizde de gördüğünüz gibi yepyeni stop grubu burada yerini almış durumda. Bagaj da ferah yapısıyla dikkat çekiyor. E C üç Avrupa'da standart fiyatlarla satılacak. Yani her ülkede herkes nasıl bir fiyatla alacağını bilecek. Darısı bizim ülkemize böyle bir rekabetçi fiyat görmeyi biz de bekliyoruz. Bakın burada bir detay var. Bu detayda burayı değiştirebiliyorsunuz. Buraya ülkelerin bayrakları konabiliyor. Modüler bir yapısı var. Şöyle arka tarafa da bir bakalım. Evet, arka tarafta da geniş diz ve baş mesafesi bu segment için hemen dikkatimizi çekti. İçerisinin açık renkte olması da ferah.
De çok güzel bir lansmanla e-Citroen C üç ile tanıştık. Citroen E C üç için neler söyleyeceksiniz? Biz merakla bekliyoruz. Ne zaman Türkiye'de görebileceğiz?
Şimdi biz bugün çok heyecanlıyız çünkü aslında Citroen denince akla ilk gelen modellerden bir tanesinin bugün dünya premieri gerçekleştirildi. İlk jenerasyonu iki bin iki senesinde e, görücüye çıkmıştı ve o günden beri aslında Citroen markasının globalde en çok satılan modeli. beş nokta yedi milyon adetlik bir satış hacmine ulaşmış bu zamana kadar. Türkiye'de ise elli yedi bin adetlik bir satış yakaladık biz C üçle. Bizim en çok satan modellerimizden bir tanesi. Ama bugün yepyeni C üçü görücüye çıkardık. Bizim C üç ile ilgili hedeflerimiz bu güzel modelimizle beraber çok daha arttı tabii ki. iki bin yirmi dördün Eylül ayında lansmanını gerçekleştireceğiz ve eminim Citroen için tarihi tekrar yeni baştan yazıyor olacağız bu yeni modelimizle birlikte.
Biz burada elektrikli versiyonunu gördük ve elektrikli versiyonun çok üzerinde duruldu ama içten yanmalı motorlar da, e, hibrit motorlar da olacak. Biraz bu konuyu açar mısınız? Hangi motorları Türkiye'de göreceğiz?
Elbette. Şimdi bir kere Türk tüketicisi gün geçtikçe daha çok elektrikli araçlara ilgisinin arttığını görüyoruz. iki bin yirmi üç senesinde artan adet, adetlerle birlikte bunu çok güzel gözlemleme şansımız oldu. Bizim şu anda iki tane elektrikli model seçeneğimiz var. E C dört ve E C dört X. Her geçen gün elektrikli satış hacmimizde de, e, büyüme gözlemliyoruz. Şimdi C üçün lansmanı bugün burada gördüğümüz E C üç. Türkiye'de E C üçün lansmanını gerçekleştireceğiz dediğim gibi Eylül ayında. Ama bunun dışında elektrikli dışında, e, içten yanmalı motorlara da olan ilgi halen devam ediyor. Biz elektrikli C üçün lansmanı ile beraber aynı zamanda bir iki motor seçeneği ile beraber hem manuel vites hem de yarı hibrit seçeneğini beraber tüketicilerimize sunuyor olacağız.
Şimdi elektrikli araç deyince Citroen'de bir ikonik model akla geliyor.
Ami.
Ami, evet, oldukça fazla ilgi gördü. Çok sempatik bir araç. Bu kadar çok tutacağını belki kimse tahmin etmiyordu ama yoğun ilgiyle karşılaştı ve özellikle İstanbul'da da yoğun şehirlerde de çok fazla görmeye başladık. Ami'nin başarısından da biraz bahsedelim mi? Neler yaptınız, nasıl bir rakama ulaştınız?
Şimdi Ami bizim sevimli yol arkadaşımız. iki bin yirmi bir senede lansmanını gerçekleştirmiştik. Bu zamana kadar da iki bin yedi yüz adetlik bir rakama ulaştık Ami satışlarında. Ee, bu sene sadece iki bin yirmi üç senesine baktığımızda şu anda Eylül sonunda bin dokuz yüz adetteyiz. Bir bin adet daha satarız gibi gözüküyor. Oldukça yoğun bir ilgiye sahip Ami. Ee, global, e, anlamda bütün ülkeler sıralaması içerisinde Ami en fazla satış gerçekleştiren üçüncü ülke Türkiye. Dolayısıyla biz Ami konusunda adetlerimizi artırma konusunda diğer Citroen'in diğer modellerinde olduğu gibi de iddiamızı sürdürüyoruz.
Pandemi sürecinin hemen arkasına baktığımızda Citroen çok güzel bir ivme yakaladı. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi satış adetlerini, pazar payını arttırdı. Şimdi önümüzde iki bin yirmi dört var. iki bin yirmi dört için temennileriniz ne olacak? Nasıl bir öngörüye sahipsiniz?
Şimdi iki bin yirmi dört için tabii ki hedefimiz her geçen sene biraz daha bir adım daha üzerine çıkmak, biraz daha üzerine koymak tabii ki adet anlamında. Şimdi iki bin yirmi dört senesi aslında C dört X'in bütün sene performansını göstereceği, e, bir sene olacak. Dolayısıyla oradan bir model, e, performans artış beklentimiz var. Diğer taraftan bu modelin lansmanını gerçekleştiriyor olacağız hep birlikte. Eylül ayından itibaren E, yeni C üçü de model gamımıza katmayı planlıyoruz. Dolayısıyla iki bin yirmi dört senesi bizim için oldukça heyecanlı, başarımızı daha da güçlendireceğimiz bir sene olacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.